İsmail Saymaz, Sedat Peker'e Soylu Davası. Sedat Peker geçen yıl 2 Mayıs'ta ilk videosunu yayınladığında milyonlarca insan dikkat kesildi, kulak verdi, ekranlara kilitlendi. AK Partililer de muhalifler de şaşkındı. Çünkü iktidar yanlısı diye bilinen muhalifleri kan banyosuyla tehdit eden Peker, Dubai'den çektiği videoda evine yapılan baskından, eşine ve kızına yönelik kötü muameleden yakınıyor, hükümete veryansın ediyordu. Eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar ve AK Parti Elazığ Milletvekili olan oğlu Tolga Ağar'la pelikancıları odağına yerleştiriyordu. Derken Yalıkavak Marina ve Paramount Otel'e çöküldüğünü iş adamı Mübariz Mansimov'a kumpası anlattı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Peker için suç örgütü lideri ve mafya pisliği dedi ve kavga başladı. Peker, 13 Mayıs 2021'deki 4. videosundan itibaren hep Soylu'yu hedef aldı. Soylu 17 Mayıs 2021'de suç duyurusunda bulundu. Dilekçede Peker'e ve suç örgütü üyelerine kısa süre önce operasyon yaptığı için hedef alındığını söyledi. Peker'in daha önce kötü niyetli çevrelerce dile getirilen dedikodu ve uydurma hikayelerle iftira ve hakaret ettiğini söyledi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı yetkisizlik kararıyla dosyayı Peker ana davasının görüldüğü İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına yolladı. Ancak İstanbul, hakaret ve tehdit suçlarının örgüt çerçevesinde olmadığını gerekçe göstererek dosyayı Ankara'ya iade etti. Ankara bu kez dosyayı Peker'in yaşadığı Beykoz Cumhuriyet Başsavcılığına gönderdi. Beykoz'da üzerinden atınca 9 aydır adliyeler arasında dolaşan yakan top Ankara'nın kucağında kaldı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı birinci videodan 14 ay sonra 4 Temmuz 2022'de 57 sayfalık iddianame hazırladı. İddianame Ankara 11. Asliye Ceza Mahkemesi tarafından 28 Temmuz'da kabul edildi ve dava açıldı. İddianamede tek şikayetçi yer alıyor, Soylu. Tek bir sanık var, Peker. Peker'e kamu görevlisine görevinden dolayı alenen hakaret, iftira ve tehdit suçlamaları yöneltiliyor. Peker'in 30 Kasım 2019'da İstanbul Atatürk Havalimanı'ndan yurt dışına çıktığı, ifadesinin alınması için yakalama emri düzenlendiği, aranılan şahıslardan olduğu ifade ediliyor. Ancak kırmızı bültenden söz edilmiyor. Peker'in 18 Mayıs 22 Temmuz 2021 arasındaki 231 tweetinin hakarete, 20'sinin tehdide ve 13'ünün iftiraya girdiği savunuyor. İftira diye şikayet edilen 3 tweette Peker, Soylu'nun 4 Aralık 2020 gecesi iş adamı Sezgin Baran Korkmaz'la görüştüğünü iddia ediyor. Bu görüşme Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kendisine yöneltildiğinde Soylu, devletin bütün kurumlarıyla yukarıdan aşağıya öyle bir karar aldık, meselenin içerisine öyle bir daldık ki Amerika'yı da açığa düşürdük, bize kumpas kuranları da diyerek görüşmeyi yalanlamamıştı.
Peker'in 13, 16, 20, 23 ve 30 Mayıs'la 6 Haziran 2021'deki 6 videosuyla gazeteci Hadi Özışık ve Recep Fazlıoğlu'yla 3 görüşmesi kanıt sayıldı. Peker'in Soylu ile ilgili beyanlarının ifade özgürlüğü, eleştiri ve tepki sınırlarını aştığı vurgulanarak şöyle deniyor. Paylaşımlarının müştekinin onur, şeref ve saygınlığıyla kişilik haklarına sövme ve somut bir fiil yahut olgu isnat ederek hakaret, ruh dinginliğini ve iç huzurunu bozabilecek nitelikte tehdit, soruşturma veya kovuşturma açılmasını yahut idari yaptırım uygulanmasını sağlamak maksadıyla gerçeğe ve hukuka aykırı iftiralar niteliğinde olduğu. Hakaret suçu kamu görevlisine karşı görevinden ötürü alenen işlendiği için 1 yıl 2 aydan 2 yıl 4 aya, tehditten 6 aydan 2 yıla, iftiradan 1 yıldan 4 yıla kadar hapis cezası isteniyor. Toplam ceza 8 yıl 4 aya çıkıyor. Zincirleme şekilde işlendiği için bu cezaların 4'te 3'e kadar artırılması isteniyor. Duruşması 17 Ocak 2023'te görülecek. Bu arada Peker'in video ve sosyal medya paylaşımlarında yer verdiği iddialar Soylu aleyhine ihbar sayıldı. Soylu'nun İçişleri Bakanı olması, dokunulmazlığının bulunması ve soruşturma usulünün farklı işlemesi sebebiyle ayırma kararı verildi. Dosyası Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Parlamenterler Bürosu'nun 2022 Taksim 145194 sayılı soruşturma sırasına kaydedildi. Peker'in ilk videosundan bu yana 15 ay geçti. Peker işlenmiş yığınla suça değindi, ilişki ağlarını deşti ve kanıtlar sundu. Yanlış anlaşılmasın, Peker'in Soylu'ya yönelik ifadeleri suç değildir demiyorum. Fakat ne Yalıkavak Marina ve Paramount Otel'e çökmeye, ne Kıbrıs'ta gazeteci Kutlu Adalı'nın öldürülmesine, ne uyuşturucu ve silah ticaretine, ne de mafyadan 10 bin dolar aldığı iddia edilen milletvekiline dava açıldı. Peker'in ifşa ettiği son skandal Beştepe'yi sarsarken bunca şüpheli arasında sadece Peker'in yargılanacak olması suçluların korunduğunu düşündürüyor. Taşkesenlioğlu talep etti, mahkeme eşine tweet atma yasağı koydu. Skandal ifadesinin vahameti anlatmaya yetmeyeceği bir hukuk tanımazlıkla karşı karşıyayız. Üstelik hukuk tanımazlık bir mahkeme kararında yaşanıyor. AK Partili olunca her kapının açıldığını, her ballı ihalenin bağlandığını, her sınavın geçildiğini biliyorduk da ilk kez bir mahkemenin AK Parti milletvekili öyle istediği için tweet atma yasağı koyduğunu görüyorum. İfade özgürlüğü ve haberleşme hakkını alaşağı eden bu kararla bir taşla iki kuş birden vuruluyor. Hem eski tweetlerin kaldırılması isteniyor hem de gelecekte atılacak tweetler şimdiden yasaklanıyor. Kim mi bu hukuk tanımaz kararı aldıran? Tabii ki AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu. Taşkesenlioğlu 18 Ağustos'ta Ankara Gölbaşı 2. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde eşi Ünsal Ban'a boşanma davası açtı. Ban aynı gün şu tweetleri attı.
Zehra Taşkesenlioğlu evlenince bana 2,5 milyar dolar vermiş. Nasıl vermiş, nerede vermiş? O kadar parası var mıymış muamma. Şirketimde o kadar para vardı diyor. Bakılacak kayıtlara. Madem o kadar parası varmış göreceğiz. Yalan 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 yazmayacaktınız. Yakında videolar WhatsApp yazışmalarıyla beraberiz inşallah. Taşkesenlioğlu'nun avukatı ertesi gün mahkemeye başvurarak tehditvari bir biçimde müvekkilin itibarını zedelemeye yönelik paylaşımlarda bulunmaya devam edeceğini açıkça beyan etmiştir dedi. Taşkesenlioğlu'nun milletvekili olduğunu, siyasi itibarı ve saygın kişiliğin zarar gördüğünü savundu. Ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair 6284 sayılı kanunun önleyici tedbir kararları başlıklı 5. maddesi kapsamında işlem yapılması istendi. Şiddet mağduru kadınlar için düzenlenen bu maddede şiddet mağduruna yönelik tehdit, hakaret, aşağılama veya küçük düşürmeyi içeren söz ve davranışlarda bulunmaması için önlemler düşünülmüş. Dilekçede şöyle denildi. Paylaşımların kaldırılarak benzer paylaşımların yapılmamasına yönelik tedbir kararı verilmesi elzemdir. Atılmış tweetlerin silinmesi, gelecekte atılacak olanların daha şimdiden yasaklanması isteniyor. Bu taleple sınırlı kalsaydı hukuk bilmez bir avukatın hadsizliği deyip geçebilirdik. Gel gör ki hakim Burçin Yılmaz talebi aynen kabul etti. Kararda 6284 sayılı kanunun 5 Taksim 1A maddesi gereği Ban'ın 3 ay boyunca şiddet tehdidi, hakaret, aşağılama veya küçük düşürmeyi içeren söz ve davranışlarda bulunmamasına karar verildi. Aksi takdirde 3 günden 10 güne kadar zorlama hapsinin uygulanacağı bildirildi. İsmail Saymaz.